Alo.
Ünal, yolun sonu geldi. Farkındasın değil mi?
Rıza müdür. Ne demek istediğinizi anlamadım tam.
Bırak şimdi salağa yatmayı. Peşindeler biliyoruz. Sadullah'ı bile harcadılar. Sana mı acıyacaklar ha? Gel teslim ol. Sen bize onları ver, biz de senin hayatını kurtaralım. Aklını kullan Ünal, ha?
Bilmiyorum Rıza müdür. Kapatmam lazım.
Bak unutma. Sıra sana gelecek Ünal. Ü- Ünal.
Sonum geldi bile.
Ne dedi baba?
Ne diyecek? Kuyruğu dik tutmanın derdinde.
Salak herif ölüp gidecek.
Ölüm onun için kurtuluş olur abi.
Bütün ekiplere bilgi geçtik mi?
Geçtik müdürüm. Her yerde arıyoruz.
Ünal, bu soruşturmanın kilit noktası. Bulana kadar durmak yok çocuklar.
Herkes işinin başına.